Çarpanlara ayırma konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümümüzde öncelikle a artı b üzeri n ifadesinin açılımlarından bahsedeceğiz. Pascal üçgenini hatırlayacak olursak arkadaşlar, 1 ile başlayıp 1 ile bitiyordu. Toplamlarını ortaya yazıyorduk. Yani 1, tekrar 1, 1, sonra 1 topluyoruz 2, 1, 1 topluyoruz 3, 3, 1, sonra 1, 3, 1 daha 4, 3, 3 daha 6, 3, 1 daha 4, 1, sonra 1, 4, 1 daha 5, 10, 10, 5, 1 şeklinde devam ederek giden bir üçgendi bu. Buradaki bu katsayılar bize açılımdaki terimlerin katsayılarını verecek. Yani mesela arkadaşlar 1 dediğimiz x artı y üzeri 0 açılımının karşılığı olacaktır ki o da 1'e eşittir direkt. Burada ikinci sıra x artı y üzeri 1 açılımındaki katsayılardır. X artı y üzeri 1 de zaten x artı y eşit katsayılar, bakın 1'e 1. Burası çok iyi bildiğiniz x artı y'nin karesi açılımı. Yani birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi şeklinde düşünüyoruz. Bakın katsayıları 1, 2, 1. Burada da 1, 2, 1 var. Şimdi buraya gelince x artı y'nin küp açılımı. Arkadaşlar önce x küple başlıyorsunuz. Katsayısı 1, bakın dikkat edin. Daha sonra x'in derecesini azaltırken y'nin derecesini artıracaksınız. Katsayıyı da buradan alıyorsunuz. Sırada 3 var. 3'ü yazdım. X'in derecesi azaldı. Y'nin derecesi geldi. Artı. Yine 3 var. 3'ü yazdık. X'in derecesi 2 idi, 1'e düştü. Y'nin derecesi 2 oldu. Artı. En son 1 var. Y küp olarak karşımıza çıkacaktır diyoruz. Mesela bunu açalım. X artı y üzeri 4 açılımı. X üzeri 4 ile başladınız. Artı 4 gelecek. X'in derecesi bir azaldı. Y geldi. Sonra tek 6 gelecek. X kare y kare olacak arkadaşlar. Tekrar 4 gelecek. X y küp olacak. Sonra 1 gelecek. X gidecek. Y üzeri 4 olacak. Bakın dikkat edin. Son olarak arkadaşlar burada şu görmüş olduğunuz ifadeyi de eksili olarak açalım. X eksi y üzeri 5 açılımı olsun bu da. Burada eğer aradaki işaret eksi ise bir artı bir eksi şeklinde gideceksiniz. X üzeri 5 ile başladınız. Eksi diyorum. 5 gelecek. X'in derecesi 4, y geldi. Artı sırada 10 var. 10 çarpı x'in derecesi 3'e indi. Y kare oldu. Artıydı, sırada eksi var arkadaşlar ve eksi 10 dedik. X kare y küp oldu. Tekrar artı 5 tane x y üzeri 4 oldu. Eksi y üzeri 5 şeklinde açılımımızı kullanmış olduk. Bu arada sizden ricamız, dikkat etmeniz gereken nokta, Pascal üçgenindeki bu sıradaki sayıların Sırasına gözlerinizin aşina olması. Yani mesela bir soru içerisinde 1, 5, 10, 10, 5, 1 veya 1, 4, 6, 4, 1 gibi bir sıralama görüyorsanız bu bir şeyin tam kare açılımı, tam A artı B üzeri n açılımı olabileceğini aklınızdan geçirmenizdir. Örnek olarak arkadaşlar A'nın 9, B'nin 7 olduğu verilmiş. A küp eksi 3 A kare B artı 3 A B kare eksi B küp işleminin sonucu nedir diye soruyor. Bakın katsayılara dikkat edin. 1, 3, 3, 1. A'nın derecesi azalırken A küp A kare A diye B'nin derecesi artıyor. B üzeri 0, B üzeri 1, B üzeri 2, B üzeri 3 şeklinde. Katsayıları da küp açılımının katsayılarına uygun. Yani bu ifade artı eksi artı eksi gittiği için A eksi B'nin küp açılımıdır. Buradan A yerine 9, B yerine 7 yazacak olursanız sonuç 2'nin küpü yani 8 olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. X'i 7 bölü 8, Y'yi 9 bölü 8 olarak vermiş. Karşıdaki görünümüzde görülen açılımın sonucunun kaç olduğunu soruyor bize. Derecelere bakacak olursak X'in derecesi 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde azalırken Y'nin derecesi 0, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde artıyor. Katsayılarda 1, 5, 10, 10, 5, 1 şeklinde sıralanmış. Yani bu ifade x artı y'nin 5. kuvvet açılımıdır. Buradan x yerine 7 bölü 8 artı y yerine 9 bölü 8 yazarsak sonuç 16 bölü 8'in 5. kuvveti yani 2 üzeri 5 yani 32 olarak bulunacaktır diyoruz. Bu örneğimizde arkadaşlar m değerinin 3 bölü 2 olduğunu vermiş. M eksi 2 üzeri 4 artı 4 çarpı m eksi 2'nin küpü artı 6 çarpı m eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı m eksi 7 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi burada m eksi 2'nin derecesi azalarak gidiyor. Buna dikkat edin. Katsayıları da 4. derece olabilmesi için 1, 4, 6, 4, 1 olması lazım. O halde şu ifadede birazcık düzenleme yapalım. M eksi 2 üzeri 4 artı 4 çarpı m eksi 2'nin küpü artı 6 çarpı m eksi 2'nin karesi artı tekrar burada 4 çarpı m eksi 2 üzeri 1 demeliyiz. Şimdi bunu söyledikten sonra dağıttığımda 4m eksi 8 olur. O halde eksi 7 kalabilmesi için artı 1 ekliyorum. Böylelikle elde ettiğim ifade, bakın dikkat edin, m eksi 2 artı 1'in 4. kuvvet açılımı oluyor. Bu da eşittir m eksi 1 üzeri 4 olacak demektir. Burada m yerine 3 bölü 2 yazacak olursak 3 bölü 2 eksi 1'in 4. kuvveti olur. 3 bölü 2 eksi 1, 1 bölü 2 demektir arkadaşlar, üzeri 4. Yani 1 bölü 16 olarak bu işlemin sonucu bulunur diyoruz.
Bir diğer örneğimizde A ve B reel sayı olarak verilmiş. Verilen eşitliklere göre A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Bu gördüğünüz eşitlikleri taraf tarafa toplayacak olursak, toplama işleminde A'nın azalan kuvvetlerine göre sıralayalım. Önce A küpü yazdık arkadaşlar. Artı. Sonra 3 tane A'nın karesi B yazdım. Artı. Sonra 3A B kareyi yazdım. Artı. En son B küpü yazdım. Eşittir 5 3 daha 8 olacaktır. Bunu neden böyle yaptık? Açılımın ne olduğunu daha rahat göresiniz diye. 1, 3, 3, 1 katsayıları. Dereceleri de kontrol edecek olursanız bu A artı B'nin küp açılımı olduğunu rahatlıkla görürsünüz. Buradan A artı B'nin küpü eğer 8 ise 8'de 2'nin küpü olduğu için A artı B değeri 2'ye eşit olur diyoruz. Bir diğer örneğimizde arkadaşlar A ve B değerleri verilmiş x cinsinden. A eksi B 8 olduğuna göre x kaçtır diyor. Aslında soru bize ne yapacağımızı söylemiş. A eksi B'yi bulun diyor. Çıkartalım arkadaşlar. A eksi B eşittir x küp eksi 6x kare artı 12x eksi 8 olacaktır. Çıkartma yapacağımız için şunlar eksi olacak bakın. Şimdi burada yine küçük bir düzenleme yapacak olursak x küp eksi, bu 2'nin küpü olduğu için arkadaşlar bakın 3 çarpı x kare çarpı 2 yazıyorum. Artı burada ise yine 3 çarpı x çarpı 2'nin karesi yazıyorum. Eksi 2'nin küpü. Dikkat edecek olursanız 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. Yani bu ifade, daha doğrusu a eksi b ifadesi x eksi 2'nin küp açılımıdır diyoruz. A eksi b yerine 8 yazacak olursak demek ki x eksi 2'nin küpü eşittir 8 olacaktır. 8 de 2'nin küpüydü biliyorsunuz. Buradan x eksi 2 eşittir 2 olarak bulunur. X ifadesi de 4'e eşittir diyoruz arkadaşlar. X 4 olarak bulunur. Başka bir örneğimiz arkadaşlar. Verilen işlemin eşiti nedir diye sorulmuş bize. Bakın dikkat edin. X artı 1'in küpü eksi 3 tane x artı 1'in karesi artı. O halde burada 3 tane x artı 1 olmalı. Şimdi 3x artı 2, 3 tane x artı 1 yazdıktan sonra dağıtırsanız 3x artı 3 olur. Artı 2 kalabilmesi için eksi 1 diyoruz. Böylelikle düzenlemiş olduk. Bölü x küp olacaktır. Şu görmüş olduğunuz ifade x artı 1 eksi 1'in küp açılımıdır. Bakın dikkat edin. Birinci terimimiz x artı 1. Son terimimiz de 1. Yani 1'in küpü şeklinde düşünün. Bölü x küp. Buradan devam edecek olursak x küp bölü x küp ifadesiyle karşılaşırız ki bu da işlemin sonucunun 1 olduğunu verir bize. Şimdi ise arkadaşlar 3 terimli olan ifadelerimizin yani ax kare artı bx artı c'nin çarpanlarını nasıl bulacağız onu incelemeye başlayalım.
Ax kare artı bx artı c denkleminin çarpanlarını ayırırken arkadaşlar denklemini iki durum vardır. Önce birincisini, yani a'nın 1 olduğu duruma bakalım. Eğer a ifadesi 1'e eşit ise karşımıza x kare artı bx artı c şeklinde bir denklem çıkacaktır. Burada amaç c'yi öyle iki çarpana ayırmak ki a ve b gibi çarptığınızda a ile b'yi çarptığınızda c, a ile b'yi topladığınızda b olacaktır. Eğer böyle iki çarpan bulabiliyorsak bu ifadenin çarpanlara ayrılmış şekli x artı a çarpı x artı b şeklindedir arkadaşlar. Örnek olarak x kare artı 5x artı 4 ifadesini inceleyelim. O halde çarpımları 4, toplamları 5 olan iki sayı bulmalıyız. 4'e 1, 4 kere 1 4, 4 1 daha 5. Yani bunun çarpanları x artı 4 çarpı x artı 1 olacaktır. Bir başka örneğimiz x kare eksi x eksi 2'yi düşünelim. O halde çarpımları eksi 2, toplamları eksi 1 olacak. Eksi 2'ye 1'dir. Yani çarpanları x eksi 2, x artı 1 olarak bulunabilir. Birkaç örnek verecek olursak arkadaşlar, x kare artı 3x eksi 4 ifadesini çarpanlara ayırmaya çalışalım. O halde burada 4'e eksi 1 diye düşünecek olursak çarptığınızda eksi 4, topladığınızda artı 3 oluyor. Yani bu ifadenin çarpanları x artı 4 çarpı x eksi 1 olacaktır. X kare eksi x eksi 2. Bunu biraz önce de örnek vermiştik. Eksi 2'ye 1 alırsanız x eksi 2 çarpı x artı 1 olacaktır. X üzeri 4 eksi 10x kare artı 9. Burada şuna dikkat edelim. Eksi 9'a eksi 1 aldıktan sonra x üzeri 4 şu şekilde olacak. X kare eksi 9 x kare eksi 1 olacaktır. Bunu bir daha çarpanlara ayırabiliriz. X eksi 3 x artı 3 x kare eksi 1'i de x eksi 1 x artı 1 şeklinde bakın çarpanlarını ayırmış olduk. D şıkkında ise burada da şöyle yapalım bakın. Mesela kök x ifadesine t dediğinizi düşünürseniz o zaman x ifadesi t kare olacaktır. Böyle daha rahat görebiliriz. T kare eksi t eksi 2 eşittir. Yine buradan eksi 2'ye 1, yani sonuç t eksi 2 t artı 1 şeklinde çarpanlarına ayrılacak. Hemen buradan t gördüğümüz yerlere kök x yazacak olursak demek ki çarpanlara ayrılmış şekli kök x eksi 2 çarpı kök x artı 1 olacaktır diyoruz bu ifadenin.
Şimdi ise arkadaşlar ikinci kısım, yani eğer a ifadesi birden farklı ise, burada biraz daha dikkat etmemiz gerekecek. Ax kare artı bx artı c şeklindeki bir ifadeyi çarpanlara nasıl ayıracağız? Yine burada c'yi a ve b gibi iki çarpana ayırıyoruz. Çarptığımızda c olacak. Bu sefer ax kareyi de mx, nx şeklinde iki çarpana ayırıyorsunuz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Ayırdığımız ifadeleri çapraz çarpıp topladığımızda, yani m çarpı x çarpı b ile n çarpı x çarpı a'yı topladığımızda ortadaki terim olan bx'i vermek zorunda. Eğer bu şekilde çarpanlarını ayırabiliyorsak çarpanları bakın direkt alıyorsunuz. Direkt alıyorsunuz. Yani bu ifadenin çarpanları mx artı a çarpı nx artı b şeklinde bulunur diyoruz. Şimdi buna bir örnek verecek olursak, mesela 2x kare artı 3x artı 1 şeklinde bir ifade yazalım. 2x'e x olacak, 1'e 1 olacak. Çarpanlarını çapraz çarptığımızda ortadaki terimi bulabiliyor muyuz? 2x artı x'ten 3x bulabiliyoruz. O halde 2x artı 1, bakın direkt aldım, çarpı x artı 1 direkt alıyorum. Bu ifadenin çarpanlarıdır diyoruz. Yine örneklerimizi artıracak olursak arkadaşlar, 3x kare eksi 2x eksi 1 ifadesine bakalım. 3x'e x desek, 1'e 1 desek tabii bir eksi koymak zorundayız. Eksi 2x olabilmesi için 3x'in çaprazı olan eksi 1'e eksi koyuyoruz. Çapraz çarptığınızda eksi 3x artı x eksi 2x olacaktır. O halde bunun çarpanları direkt alıyorum, bakın dikkat edin. 3x artı 1 çarpı x eksi 1 olacaktır diyoruz. 2x kare artı x eksi 6'ya bakalım. 2x'e x diye ayırdık. Şimdi eksi 6'yı nasıl düşünelim? Ya 3'e 2 diye düşüneceğiz ya 2'ye 3 diye düşüneceğiz. 3'e 2 diye düşünürsek çapraz çarptığımda artı x kalması için eksiyi buraya yazıyorum bakın. Artı 4x eksi 3x artı x kalacaktır. Böylelikle direkt alıyoruz yine. Yani 2x eksi 3 çarpı x artı 2 bu ifadenin çarpanlara ayrılmış şekli olur. A çarpı b çarpı x kareyi ax bx diye düşünelim. Eksi 1'i de yine 1'e 1 alalım ama birine eksi koymak zorundayız. A eksi b ifadesinde b'nin önünde eksi olduğu için b'nin çaprazına eksi koyalım. Böylelikle çapraz çarptığımızda bakın ortadaki terimi bulabiliyor muyuz? A çarpı x eksi bx, yani x parantezinde a eksi b x olacaktır. Ortadaki terimi bulmuş oluruz. O halde çarpanları direkt alıyorduk hatırlarsanız. Birinci çarpanımız ax eksi 1 çarpı ikinci çarpanımız Bx artı 1 şeklinde bulunmuş olur diyoruz. Bir örnek çözelim arkadaşlar. 3 üzeri 8 eksi 3 üzeri 5 artı 2 sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünür diyor. Şimdi bu ifadede şunu yapmak zorundayız. A eşittir 3 üzeri 8'i 3 üzeri 4'ün karesi şeklinde düşünürseniz eksi 3 üzeri 5'i de 3 üzeri 4'e benzetebilmek için 3 çarpı 3 üzeri 4 diyorum. Artı 2 diyorum. Daha rahat görebilmeniz için 3 üzeri 4'e x desek, o halde bu ifade x kare eksi 3x artı 2 olacaktır. Şimdi çarpanlarını ayıralım. Eksi 2'ye eksi 1 alırsam çarpımları artı 2, toplamları eksi 3 olur. Yani x eksi 2 çarpı x eksi 1 bu ifadenin çarpanlarıdır. O halde x gördüğümüz yere 3 üzeri 4 yazacak olursak 3 üzeri 4 eksi 2 çarpı 3 üzeri 4 eksi 1 bu ifadenin çarpanları olur. Yani a sayısı eşittir 3 üzeri 4 81'dir. 2 çıkınca 79 kalır çarpı 81 eksi 1 80 kalır diyoruz. Sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünür demiş. O halde 79 içerisinde çarpan olarak bulunduğu için 79'a tam bölünür. Doğru seçenek B seçeneğidir diyoruz. Yine bir benzer örneğimiz arkadaşlar. Sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır demiş. Tabi burada asal çarpanlarını bulabilmek için önce bir 2'nin karesi parantezini alıyoruz. Çarpanlarını ayırmamız lazım asal çarpanlarını. 2 üzeri 10'dan 2 üzeri 8 kalacaktır. 2 üzeri 7'den 2 üzeri 5 kalacaktır. 2'nin karesinden de 1 kalacaktır arkadaşlar. Yine burada 2 üzeri 4 ifadesine t dediğinizi düşünürseniz, şu işlem için söylüyorum. O zaman 2 üzeri 8 t kare olacaktır. 2 üzeri 5 2 çarpı t olacaktır. Artı 1. Bu da arkadaşlar nedir? T artı 1'in karesi. Yani 2 üzeri 4 artı 1'in karesi. Yani 16 17'nin karesi olacaktır. Demek ki A sayısı 2'nin karesi çarpı 17'nin karesi şeklinde bulunur. Asal çarpanları 2 ve 17'dir. Toplamı ise arkadaşlar 2 artı 17'den 19 olarak bulunacaktır diyoruz. Dersimizin bu bölümü burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.